Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 2-3 Temmuz yani cumartesi ve pazar günü için sizler için en ideal tercihlerimizi ve yüksek oranlı sistem kuponlarınıza koyabileceğiniz veya yüksek oranlı kombin yapıp ufak miktarda vurabileceğiniz şekilde de yüksek oranlı tercihlerimizi sizlerle paylaşacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar artık Temmuz ayına girdik. Şurada liglere bir ay kaldı. Yeni sezona bir ay kaldı. Bu Temmuz ayı içerisinde ortalarında arkadaşlar UEFA ve Şampiyonlar Ligi eleme maçları olacaktır. Onu da hatırlatmak istiyorum. Yani yavaş yavaş zaten arkadaşlar yeni sezona yavaş yavaş başlıyoruz diyebilirim. Şimdilik baktığımız zaman yine katıl gruplarımız var arkadaşlar. Yaz fikstüründe aktif bir şekilde kupon paylaşımında bulunuyoruz. Ana kuponlarımız zaten günün en sağlam kuponları şeklinde oluyor. Hafta sonları zaten hep fix bir şekilde ana kuponumuz oluyor. Orada da güzel bir seri oluşturduk. Ana kupon serisi. Hafta içleri de fikstürün durumuna göre ana kupon paylaşımında da bulunuyoruz. Zaten dediğim gibi arkadaşlar 15'inden itibaren de zaten fikstür çok daha geniş olacak. Yani hafta içleri de hafta sonları da güzel fikstürler olacak. YouTube'da dediğim gibi kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden gruplarımıza katılım sağlayabilir. Telefonu iOS olan arkadaşlarımız da bu katıl butonu görünmüyor YouTube kaynaklı. Bu arkadaşlarımız Instagram'dan bizlere 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Yıldız grubumuz var ve NBA ve basketbol grubu var ve bir de futbol grubumuz var. 3 tane aktif olan gruplarımız bunlar arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar yapmış olduğumuz başarıları YouTube'un topluluk sekmesinden yine ekranda görmüş olduğunuz gibi buralardan Instagram'dan 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan yine takip edebilirsiniz. Hafta sonu baktığımız zaman arkadaşlar cumartesi fikstürü bir tık daha sanki gerideymiş gibi dursa da bence pazar günü fikstürü çok daha iyi bir fikstür diyebilirim. Cumartesi gününden zaten 4 tane analizde bulunacağım sizler için. Evet, cumartesi gününün ilk mücadelesiyle başlayalım. Jerv Haugesund mücadelesi arkadaşlar, baktığımız zaman zaten bu ligler bizlere en çok kazandıran liglerden bir tanesi diyebilirim yaz fikstürü için. Ama bazen de çok abuk zubuk skorlarda, bazı haftalarda çok anormal sonuçlarda çıkabiliyor. Bu da doğal olduğunu düşünüyorum zaten ama yani yaz fikstürü için bizlere İsveç, Finlandiya ve Norveç ligleri en çok kazandıran, şimdiye kadar da yapmış olduğumuz serilerde ve başarılarda bu liglerden hep oluşturduk yaz fikstürü adına konuşacak olursak. Ben burada açıkçası arkadaşlar deplasmandan en az 2 gol bekliyorum. Haugesund'den en az 2 gol bekliyorum.
Ben biraz daha ideal tercihimi biraz daha yüksekten tutmak istedim. Deplasman 1.5 üstü benim en ideal tercihim olacaktır bu mücadele için. Yani Jerv Högzen mücadelesi, Högzen en az 2 gol bulur diye ifade edeyim sizler için. Yani baktığımız zaman ama maçın 2-0 biteceğini ben düşünmüyorum. Yani 2-0 biterse ne ala, bizim için çok daha iyi olur tercihimiz için. Ama yani maçı ben deplasman 1.5 üstü yazmamın sebeplerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. Maç 2-2'de bitebilir. Yani biliyorsunuz bu liglerde anormal sonuçlar çıkabiliyor. Yani o yüzden ben burada 2-1, 3-1, işte 2-2 vesaire artık ne şekilde sonuç çıkacağını bilmiyorum ama evden gol geleceğini de biliyorum. Bunu da söyleyeyim. Bir aksilik, bir kırmızı kart olmadığı sürece ben Jerv'in Högzen'e gol atacağını da düşünüyorum. Yani karşılıklı gol vara da yönelebilirsiniz. Bu da ideal tercihtir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama ben biraz daha yüksekten oynayacağım. Yani 2-0'ı da cebime alarak, yani ne olur ne olmaz 2-0 3-0 biter. Değil mi? Karşılıklı gol var oynayan arkadaşlarımız yatabilir. Ben zaten maç üste doğru gitse bile, üst olsa bile Högzen'in golleriyle beraber üste doğru gideceğini düşündüğüm için de hem de deplasman 1.5 üstü bence en ideal tercih olacaktır. Hemen ikinci mücadelemize geçelim. Lahti Inter Turku arkadaşlar, baktığımız zaman Finlandiya liginden bir tane maç koydum. Zaten ben kuponlarımı genelde şunu da söyleyeyim, katıl grubumda veriyorum arkadaşlar. Onun dışında burada analiz olarak sizlerle paylaşıyorum. Burada sizlerin aklınıza yatan, sizler de aynı görüşte olduğunuz maçlardan kombini rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten şurada vermiş olduğum hafta sonu fikstüründen rahatlıkla iki tane maç şeklinde kombin yapıp güzel bir şekilde sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ben burada tamamen analiz olarak veriyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu karşılaşma için açıkçası beklediğim skor 1-1 ya da 2-1. Bakın 1-1 ya da 2-1 gibi bir skor bekliyorum Lahti Inter Turku mücadelesi için. O yüzden şöyle söyleyeceğim sizlere. Karşılıklı gol vara yönelebilir misiniz? Evet, benim en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Ben hem ev sahibinden hem deplasmandan da gol bekliyorum. Maç üste gitse bile yine iki tarafın birbirine gol atıp üste gideceğini düşündüğümden dolayı da karşılıklı gol var. Bence bu maç için en ideal tercih olacaktır. Onun dışında sistem kuponlarınız veya yüksek oranlı kombinlerinize 2-3 gol tercihini koyabilirsiniz. Helsingborg Kalmar mücadelesi, yani baktığımız zaman arkadaşlar yine tipik 2-3 gol bandında bitebilecek gördüğüm karşılaşmalardan bir tanesi. Yine 2-3 gol tercihini yüksek oranlı veya sistem kuponlarınızda yer alabilir. Onun dışında arkadaşlar ben bu mücadeleyi içinde şunu söylemek istiyorum sizlere. Yani ben burada yine Kalmar ağır basıyor. Yani deplasman ağır basıyor. Burada yine böyle en ideal tercihten değil de sizlere dediğim gibi 2-3 gol bandı benim için en ideal tercihim olacaktır. Ama yüksek oranlı sistem kuponlarınızda da koyabilirsiniz. Onun dışında Kalmar'dan sanki 2 gol de bekliyorum.
Yani bu maç 1-1, 2-1 ayarında yine gözüküyor, onu da söyleyeyim. Deplasman 1.5 üstüne de girebilirsiniz bir tık daha risk alarak. Ama benim asıl tercihim hem yüksek oranlı tek tercih olacak. 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. 2-3 gol seçeneğine yönelebilirsiniz. Bado mücadelesine gelelim. Yani arkadaşlar bu mücadelede ben baktığım zaman bence bana göre fikstürde yine böyle yazılabilecek karşılıklı gol var. En sağlam maçlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ben ev sahibinden gol bekliyorum. Maç anormal skorlarla da bitse yine ev sahibi gol atacaktır. Ne olur ne olmaz yine böyle sürprizi yanımıza alalım. 2-1 ev sahibi yenerse herkes patlar ya da 1-1 biterse ya da 2-2 biterse, değil mi? Yani ben burada evden gol bekliyorum açıkçası. 2-1 yenilse bile ben ev sahibinin golüne girerim. Hiç olmazsa maçta abuk zubuk bir patlama sürpriz olduğu zaman da bunu da cebimize koymuş oluruz. Çünkü en çok yazılacak maçlardan bir tanesi bu mücadele. Hemen geçelim pazar günü fikstürüne. Evet, pazar gününden ilk mücadelemiz Djurgården Hammarby ya da Hambari, artık ne şekilde ifade ediyorsanız. Yani baktığımız zaman arkadaşlar ben bu mücadele için sizlere şunu net bir şekilde söyleyeyim. Pazar günkü fikstürde karşılıklı gol var yazabileceğim en güvendiğim karşılaşmalardan bir tanesi diyebilirim sizler için. Yani ideal ve ana kuponlarınıza da girebilir bu karşılaşma. Karşılıklı gol var. Sağlam tuttuğum, yani sağlamı olmaz bu işin ama dediğim gibi gelmesini yüksek oranda beklediğim karşılaşmalardan diyebilirim. Pazar gününkü fikstür için karşılıklı gol var. Benim için en ideal tercih olacaktır bu karşılaşma için arkadaşlar. Häcken Elfsborg mücadelesi, yani baktığımız zaman arkadaşlar burada herkesin beklentisi 3.5 üstü, işte ne bileyim gol yağmuru vesaire, ama ben açıkçası öyle de beklemiyorum. Yani bu karşılaşma 2-3 gol bandında da kalabilir, 1-1 2-1 ayarında da bitebilir ama ben yine oraya da yönelmeyeceğim. Bu tahminim ana kuponlarınızda, ideal kuponlarınızda yer almasın. Onu da söyleyeyim, yüksek oranlı veya sistem kuponlarınızda yer alsın. İkinci yarı daha çok gol olur tercihine tek tercih olarak sizlere öneriyorum. Oranı da yüksek. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani ben burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazen burada benim verdiğim oranlardaki analize bakın. Hani verdiğim oranlara bakın. Tamam mı? Ona göre yorum yapın. Ben ideal tercihlerini de söylüyorum. Bazen bir maça tek tercihte bulunurken mesela 2-3 gol dediğim zaman yurt dışında bu oran 1.5 üstü 1.30 oran oluyor. 1.28 oluyor. 1.33 oluyor vesaire. Ha sen daha ideale çekebilirsin. Bak skor bandını da söylüyorum zaten. Yani o yüzden ben ifade ederken dinleyen arkadaşlarımız zaten en ideale daha daha sağlama çekmek istiyorlarsa zaten yönelebilirler. Onu da söyleyeyim. Ben burada ikinci yarı tek tercih olarak daha çok gol olura yöneleceğim. Norrköping Sirius mücadelesi, yani baktığımızda yine 2-3 gol bandında bitebileceğini düşündüğüm karşılaşmalardan bir tanesi. Ama ben burada karşılıklı gol vara bakın yüksek orandan da yönelebilirsiniz. Çünkü Sirius yani deplasman Takımından bu maç için gol bekliyorum. Bunu da söyleyeyim, bilmiyorum. Deplasman 1.5 0.5 üstü de alabilirsiniz. Karşılıklı gol vara da yönelebilirsiniz. Bu mücadele için benim de en ideal tercihim hani Sirius kaynaklı ben deplasmandan gol bekliyorum. Norrköping atar mı atmaz mı? Bence atar. Hani karşılıklı gol var. Tabii ki de maçın bence en ideal tercihi olacaktır. Çünkü deplasmandan gol bekliyorum ben. Dep 0.5 üstü de alabilirsin. Biraz daha oranı düşürerek. Baktığımız zaman HamKam Molde mücadelesiyle devam edelim. Arkadaşlar bu mücadelede açıkçası beklentim böyle 2-2-3-2 ayarında bir beklentim var. Tabii ki de bu maçın beklerken 2-2, 3-2 vesaire derken burada sizlere karşılıklı gol var kardeşim sağlam görüyoruz demek ki. Yani ben iki taraftan da gol bekliyorum. Hani bunun en ideali işte ben düşük orana çekeceğim veya işte şöyle sen söyledin öyle oldu muhabbetine girilmesin. Sen biraz daha sağlama dönmek istiyorsan karşılıklı gol vara geç. Oranı düşük. Oynamak isteyen değerlendirsin. Yurt dışı kaynaklı oynayanlar zaten %100 oynar bunu, karşılıklı gol var. Oranı da güzel. Onu da söyleyeyim. Burada tabii ki de 3.5'a da gideceğini düşündüğümden ama ben 3.5'a girmeyeceğim. Dediğim gibi bak bu mücadele için karşılıklı gol var cepte olduğunu düşünüyorum. En ideal tercihim yüksek orandan sizlere de ilk yarı 1.5 üstü. Güzel de bir oranı var. 2.16. İlk yarı 1.5 üstü tercihine de yönelebilirsiniz. Sarpsborg mücadelesiyle devam edelim. Ya baktığım zaman ben burada arkadaşlar ev sahibi yine 1.5 üstüne yöneleceğim. Maçın 2.5 üstüne gideceğini de düşünüyorum ama 2.5 üstüne gitse de ev sahibinin 2 golüyle beraber üste gideceğini ben düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bu mücadele için 2.5 üstte de ideal tercih olarak yönelebilirsiniz ama ben ev sahibi 1.5 üstü en ideal tercihim olacaktır. Ve son mücadelemiz Viking Rosenborg mücadelesi. Yani arkadaşlar yine fikstürde Djurgården'den sonra karşılıklı gol var gelmesini beklediğim en kritik, en yüzdelemesi yüksek gördüğüm karşılaşmalardan bir tanesi. O yüzden en ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Yine yüksek oranlı kombinlerinizde ilk yarı 1.5 gol üstüne yönelebilirsiniz. Cumartesi ve pazar vermiş olduğumuz analizler, ideal tercihler ve yüksek oranlı tercihlerimiz bu şekilde olacak. Aklınıza yatan varsa değerlendirebilirsiniz. Kupon ve analizlerimi beğenen arkadaşlarımız katıl gruplarımıza katılım sağlayabilir. Instagram'dan bizlere ulaşabilirler ya da direkt katıl grubuna direkt katıl butonu üzerinden gelebilirler. Diyeceklerim bunlar. Herkese bol şans diliyorum.